Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma! Kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşür altındaki binlerce kafan, kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak, toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahremeli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bir secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
İstiklal Savaşımızın iki komutanı varsa askeri alanda, siyasi alanda Mustafa Kemal'dir. Manevi alanda bu orduyu hazırlayan, bu cepheyi hazırlayan, cephenin çünkü gerisi de önemlidir. Halkı bu mücadeleye hazırlayan Mehmet Akif'tir.
İnandığı gibi yaşayan, yaşadığı gibi inanan ve bunun gereğini yapan, mazeret üretmeyen, mazereti kendi akışı içerisinde de çaresini bulup uygulayan bir adam.
Akif Çanakkale Savaşı'na bakarken de, Çanakkale Muharebesi'ne bakarken de sadece geçmişe dönük bir anlatımda bulunmaz. Oradan sürekli geleceğe bazı mesajlar taşımaya çalışır.
Mehmet Akif maziye sahip. Mehmet Akif imana sahip. Mazi ve iman, din bu insanın şahsiyetini, toplumun şahsiyetini oluşturur.
Türkiye'nin kalkınması ve çağdaş medeniyet seviyesine yükselmesi, Türkiye'nin huzur içerisinde yaşayabilmesi mutlaka Akif'i çok yakından tanıması ve Akif'i örnek almasıyla mümkündür.
Başucunda okunan masalın kahramanlarından biriydi artık çocuk. Büyük bir heyecanla masalı dinliyor ve hayaller eşliğinde uykuya dalıyordu. Hayat masalsı bir görünümde değildi ancak masalın içindeki gerçekleri keşfedebilmek önemliydi. Zekasıyla enteresan bir dünyanın kapılarını aralıyordu. Hayaller her zaman bağımsızlığın ilanıydı onun için. Küçücük dünyasından beklenmeyecek şekilde enginliklere dalıyor ve keşfettiği güzellikleri geleceğe hazırlıyordu. bin sekiz yüz yetmiş üç yılında dünyaya gelen çocuk, iki dünyayı yaşayacak ve bu iki dünya arasında köprü olacak nadir insanlardan birisiydi. Babası Tahir Efendi, Hicri bin iki yüz doksan yılında dünyaya gelen oğluna sıra dışı bir ad verdi. Ragif. Ragif, Hicri bin iki yüz doksan yılının ebced hesabına uyumlu kelimesiydi. Tahir Efendi'nin hangi sebeplerden dolayı bu ismi verdiği bilinmez. Ancak bir süre sonra Ragif'in telaffuzu Akif'e döndü. Dört yıl, dört ay, dört günlükken başladı Mehmet Akif Ersoy Fatih'teki Emir Hakkı Mektebi'ne. Başarılarla dolu öğrencilik hayatı için dönüm noktalarının ilkindeydi. Ardından iptidaiyi bitirdi ve orta öğrenimine Fatih Merkez Rüştiyesi'nde devam etti. Bu arada babasından da Arapça dersleri alıyor, Fatih Camii'nde Farsça derslerini takip ediyordu. Dil konusunda muhteşem bir kabiliyeti vardı. Öyle ki Türkçe, Arapça, Farsça ve Fransızca da her zaman için en öndeydi. Oldukça başarılıydı. Zekası, çalışkanlığı ve karakteriyle ön plandaydı.
Rüştiye sonrasında annesi medreseye gitmesini isterken, babası dönemin gözde okullarından birisi olan Mülkiye İdadisi'ne gitmesini tavsiye ediyordu. Mülkiye İdadisi ağır basınca kaydını bu okula yaptırdı. Parlak bir idareci olma yolunda ilerlerken babasının vefatı hayatındaki birçok önceliklerin değişmesine sebep oldu. Mehmet Akif'in fıtratına pek de uygun görünmeyen Ziraat ve Baytar Mektebi kişisel gelişiminde çok önemli bir rol oynayacaktı. Okul yıllarında başta güreş ve yüzücülük olmak üzere uzun yürüyüş, koşma ve gülle atma yarışlarına katılıyor, şiire olan ilgisi artıyor, özellikle okulun son iki yılında bu ilgi yoğunlaşıyordu. bin sekiz yüz doksan üç yılında mektebin baytarlık bölümünü üstün bir başarıyla, birincilikle bitirdi. Mezuniyetinden sonra Mehmet Akif Fransızcasını geliştirdi. Altı ay içinde Kur'an'ı ezberleyerek hafız oldu. Hazine-i Fünun dergisinde bin sekiz yüz doksan üç ve bin sekiz yüz doksan dörtte birer gazeli, bin sekiz yüz doksan beşte ise Mektep Mecmuası'nda Kur'an'a Hitap adlı şiiri yayınlandı. Dil konusunda oldukça hassastı. Şiirlerinde mesajını dönem şartlarında herkesin anlayabileceği tarzda net bir şekilde veriyordu. Ailevi şartlardan dolayı meslek hayatına hızlı bir giriş yapan Mehmet Akif Ersoy, önce Ziraat Bakanlığı'nda göreve başladı. Ardından da veteriner müfettiş yardımcısı olarak baytarlık mesleğine geçti. Artık İstanbul dışına çıkıyor ve ülkenin farklı bölgelerindeki kültürlerle tanışma fırsatı buluyordu. İnsanların arasına karışıp gerçekleri görüyor, bir büyük devletin yıkılış anını hüzünle seyrediyordu. Sorgulamalar, sorular ve çözüm yolları içinde kıvranacak ve bu kıvranışı batıya gerçekleştirdiği seyahatler sonrasında daha da artacaktı. Akif'in Berlin seyahati ilginç bir öyküyle başladı. bin dokuz yüz on beş yılı ortalarına doğru savaşta müttefikimiz olan Almanya, savaş sırasında İngiliz, Fransız ve Rus ordularından aldığı esirler arasında Müslümanlar olduğunu fark etti. Müslümanlar farkında olmadan Osmanlı Devleti ile savaşmışlardı. Almanlar bu esirleri ayrı kamplarda topluyor ve bu Müslüman esirlere iyi muamele ediliyordu. Almanlar Müslüman esirlerin durumunu yerinde incelemeleri için Osmanlı Devleti'nden bir heyeti Almanya'ya davet ettiler.
Berlin'e gidecek olan heyeti o zaman Osmanlı'nın haber alma ve casusluk örgütü olan Teşkilat-ı Mahsusa seçecekti. Teşkilat-ı Mahsusa heyetin başında bizzat Akif'in olmasını istedi. Akif, büyük bir şaşkınlıkla tanıştığı Müslüman esirlere gerçekleri anlatıyordu. Bu amaçla Fransız ordusundaki Müslümanlara yönelik yazdığı Arapça beyannameler de cephelere uçaklardan atılıyordu. Teşkilat-ı Mahsusa Akif'ten vazgeçmiyordu. Yeni vazifesi Arabistan'daki insanları Osmanlı'ya karşı kışkırtan İngiliz propagandasıyla mücadele etmek ve tabiri caizse karşı propaganda yapmaktı. Bu arada Çanakkale'de bir ölüm kalım mücadelesi devam ediyordu. Eşit olmayan güçlerin savaşını Akif Berlin'den itibaren takip ediyor, gitmek istemesine rağmen bir türlü Çanakkale'ye gitmek nasip olmuyordu. on dört ay süren savaşın zaferle sonuçlandığı haberini Arabistan'da El Muazzam istasyonunda alacaktı. Ruhunda yine fırtınalar kopuyor. Peygambere olan sevgisi, özlemiyle birleşince yürek titreten bir yakarış duyuluyor sanki.
Ya Nebi, şu halime bak. Nasıl ki bağrı yanar gün kızınca sahranın, benim de ruhumu yaktıkça yaktı hicranın.
Akif peygamber ahlakıyla ahlaklanmıştır. O bakımdan Akif'in ahlakını ortaya koymak için Kur'an'ı çok iyi bilmek lazım. Akif neden dosdoğru bir adamdır? Çünkü Cenab-ı Hak da öyle söylüyor. Emrolunduğu gibi dosdoğru olunuz diyor. Akif emrolunduğu gibi dosdoğru olan bir insandı. O bakımdan Akif'in bütün yaşayışına Kur'an ahlakının hakim olduğunu söyleyebiliriz.
Bir devrin bütün yüküyle birlikte yıkılışa hazırlanıyordu imparatorluk. Akif ise elinden geldiğince insanlara doğruları anlatmaya çalışıyordu. Lübnan'dayken Darül Hikmetil İslamiye Cemiyeti Başkatipliğine atandı. Ahmet Cevdet, Mustafa Sabri, Bediüzzaman Said Nursi gibi isimlerin kurduğu bu oluşumun amacı, Osmanlı Devleti ile diğer İslam ülkelerinde çıkacak dini meseleleri halletmek, İslam aleyhindeki gelişmelere yanıt vermekti. Bu sırada işgale uğrayan Anadolu topraklarında direniş başlamıştı. Akif için geri dönüş zamanıydı. Harekete bizzat katılan Akif'in Balıkesir'de verdiği hutbe büyük ilgi görmüştü. Birçok yerde daha hutbe vererek insanları direnişe çağırdı. İstanbul'da rahat hareket etme olanağı kalmayan Mehmet Akif, oğlu Emin'i yanına alarak Anadolu'ya geçti.
Sebilür Reşad'ı Ankara'da çıkarması için Mustafa Kemal Paşa'dan davet gelmişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının ertesi günü olan yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmi günü Ankara'ya vardı. Milli mücadeleye şair, hatip, seyyah, gazeteci, siyasetçi olarak bizzat katıldı. O artık birinci Meclis'in Burdur milletvekiliydi. Yeni bir devlet kurulurken bağımsızlık destanının anlatılması gerekiyordu. Bunun için ülke çapında bir yarışma düzenlendi. Yarışmaya belki de yüzlerce şair katıldı. Hisseden, hissetmeye çalışan, elinden geldiğince şiir yazan birçok insan. Hayatı sessizce, güçlü duygularla yaşayan devasa insan uzak duruyordu bu yarışmadan. Çünkü öğrenmişti ki sonunda ödül vardı. Güç bela ikna ettiler kendisini. Yazdığı şiir muhteşem duygularla meclis kürsüsünde okunduğunda artık başka bir şiire gerek yoktu. İstiklal Marşı on iki Mart bin dokuz yüz yirmi birde alkışlar ve dualar eşliğinde kabul edildi.
İstiklal Marşı ve Çanakkale şiiri için e, en muhteşem yorumu Süleyman Nazif yapıyor bana göre. E, Süleyman Nazif bu iki şiirin şiiri ilahi olduğunu söylüyor. Ve bir ifadesi var. Ben anladım ki diyor, Allah'ın şehitleri olduğu gibi Allah'ın şairleri de vardır. Ve Mehmet Akif Allah'ın şairidir diyor.
Yeni bir devlet kuruluyordu. Yeni devletin düşünce yapısı ise farklıydı. Süreç enteresan bir şekilde işliyor, geçmişe dair her şey devrimler çerçevesinde rafa kaldırılıyordu. Bu arada milli mücadelenin destanını yazmak isteyen Mehmet Akif'e Kur'an'ın Türkçe tercümesi teklif edildi. Yoğun ısrar üzerine vazife bir anlamda onda kalmıştı. Yazları İstanbul'da, kışları Mısır'da geçiriyordu. Türkiye'de yaşanan gelişmeler Akif'i huzursuz ediyordu. İnançları uğruna mücadele ettikleri insanlar bambaşka bir dünyanın peşindeydiler. Üstüne üstlük kendileri gibi düşünmeyenler üzerinde korkunç bir baskı uygulanıyordu.
bin dokuz yüz otuz altı yılına kadar sürecek olan manevi bir sürgün. Bir taraftan Türkçe dersi veriyor, diğer taraftan meali bitirmeye çalışıyordu. Ancak uzun süren çalışmalarından bir türlü hoşnut olmuyordu. bin dokuz yüz otuz iki yılında mukavelesini feshederek çalışmasını sona erdirdi. Arkadaşlarına da eğer dönemezsem yakın ricasında bulundu. Yıllar geçiyor ve Akif'in memleket özlemi iyiden iyiye artıyordu. Siroz hastalığına yakalanması işte bu dönemde gerçekleşti. Önce Lübnan'a, ardından Antakya'ya gitti, belki hava değişikliği iyi gelir diye. Mısır'a daha da hasta olarak döndü. Memleketine dönmek istiyordu ve on yedi Haziran bin dokuz yüz otuz altı yılında İstanbul'daydı. Ve artık Mısır apartmanı onun için son duraktı. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altı. Beyazıt Camii'nin avlusuna tek atlı bir arabayla bir tabut getirildi. Sessizce. Musalla taşında bir garip tabut. İstiklal Marşı şairinin İstanbul'a geldiğinden kimsenin haberi yoktu. Bu yüzden de o tabutta büyük şairin naaşının olabileceğini kimse tahmin bile edemiyor. Birkaç öğrenci bu kimsesiz cenazeyi merak ediyor ve yaklaşıyorlar. Tabutun üstündeki ismi okuduklarında ise gözlerine inanamıyorlar. Haber İstanbul Üniversitesi'ne bomba gibi düşüyor ve bir anda ortalık ana baba gününe dönüyor. Üniversite yönetiminin bütün uyarılarına rağmen yüzlerce öğrenci cenaze namazını kılmak üzere Beyazıt Camii'nin avlusunda bir araya geliyor. Zamanın durduğu anlardan birisi. Herkes ağlıyor. O son devrin Osmanlısı. Yüksek bir eğitim ve yüksek bir duygu dünyasıyla ruh zenginliğine kavuşan bir deha. İki dünya felsefesine, düşünce yapısına, hayat tarzına hakim bakış açısıyla gerçek bir aydın. Şiirleriyle, yazılarıyla, konuşmalarıyla milli mücadelenin manevi ateşleyicilerinden bir hatip ve sancılı bir dönemin edebiyatında parlayan bir yıldızdı. Fen ilimlerinden aldığı derinlik, İnsani ilimlerle muhteşem bir boyuta dönüşünce kabına sığmayan bir lider yansıyor portrelere. Mücadelesi kaybolmaya yüz tutan iradeyi ortaya çıkarabilmek adına ve bu mücadele uğruna yalnızlıkla perçinlenen gurbetin ağır imtihanıyla da karşılaşmayı göze alabilecek kadar vakur. Koca bir medeniyetin yıkılırken yaşadığı çelişkilerin sonucu belki de yaşadıkları. Ancak şu var ki silinmeyen bir iz olarak geleceğe yansıyor hayatı. Araf'ta mı peki? Hayır. İradesi kesinlikle onu terk etmiyor. İnandığı gibi yaşayan ender insanlardan birisi olarak geleceğe uzanıyor.